Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Şu an gene Fraps ağzına sıçıyor oyunun. Heh, tamam, gene 30. Abi bu ne ya? Şimdi düzelecek arkadaşlar. <laughs> Çok efsane başladık videoya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Umut. Gene klavyeden pat diye bir ses geldi. <laughs> Bu arada 40 FPS yükseldi oyun. Allah'a şükür. Fraps başlangıçlarda kasıyor. Sonradan düzeliyor ya. Bugün AC Rogue'ye Asel, yani daha doğrusu Assassin's Creed Rogue'ye ilk bakış Rogue
Rogue, Rogue.
Hurry.
oyun alış çekiyorum işte.
Best not keep Chevalier waiting.
Oyuna başlayalı çok olmadı, böyle 5 dakika oldu.
I'm secret.
Bu donmalar birazdan düzelir arkadaşlar. Bu nedir ya? Heh. Spoiler vermeyeceğim. Direkt oynayacağım oyunu. Yani oynamak için oynuyorum size.
Despise them. Where the hell were you two?
We were out hunting.
Oha.
Arkadaşlar birazdan video mavi ekran
What happened here?
My men were attacked by some English sea dogs.
verecek. Hiç şaşırmayın.
Why, Captain Joseph, couldn't you fight them all off by yourself like your
30 FPS, 20 FPS'e düşüyor. 30 FPS. Çok değişik ya.
Ulan bari haçtan medium'a çek.
orders say?
Lan şu an ya 35 FPS çok nadir düşüyor.
It is Capitaine Louis-Joseph Gauthier, Chevalier de la Vérendrye. And you are dreaming if you think any training could make you into a proper assassin.
Sen şunu bir şey yapsana. Anlatsana arkadaşlara. Şimdi ben sana soracağım,
Çok açıklayıcı konuştu.
Do you even know what that means?
sen anlat.
It means being responsible for an ancient and proud
Şimdi AC Rogue'un hikayesi ne?
Şimdi biz <clears throat> bir çaylak bir assassinsiz.
tradition. It means obeying your mentor without question. How else will we ensure freedom for the human race?
Tabii ileride bizi yoldan çıkarıyor. Minik bir spoiler olabilir.
Those pretty words, Chevalier.
İleride bizi yoldan çıkarmaya çalışıyorlar.
But I don't feel too free at the moment.
Hatta çıkarıyorlar mı diyeyim.
Feel educated!
Hani ya işte bir Assassin'in nasıl Templar'a doğru gittiğini anlatıyor kısaca.
You irresponsible wretch!
Bu arada şu anda bir kavga sistemi gösteriyor arkadaşlar oyun. Atak pat.
Yani bir suikastçının nasıl Templar tarafına geçtiğini anlatıyor.
You simpleton!
Yeni bir bakıma bu şey hani Star Wars'taki mesela diyelim Jedi'nin nasıl Sith Lord'u olduğunu anlatıyor gibi bir şey.
You rot-brained cabbage farmer!
Şu an oyuna şeyle başladık. Bir tane adamla dövüşüyoruz şu an. Verendrye isme bak ya.
You irresponsible wretch!
Verendrye diye bir ismi var. Oha, yumruğu iyi geçirdi.
Ya oyunda full zaten sana şey davranıyorlar. Nasıl bu ibne bu falan gibi davranıyorlar sana hani.
Stop!
Yani birden yumruğu çaktı bana adam.
We got a common enemy, and I reckon he's close.
Ha, adam sana geliyor yumruk çakıyor. Çekil lan şuradan falan diyor.
The Royal Navy attacked my vessel and forced my men to
Çaylak malak falan diyor. Böyle seni iplemiyorlar.
Yani biz ara sahnelere geçelim arkadaşlar.
flee. We are...
Fazla spoiler yemenizi istemiyorum. Oo. Bildiğin oyun AC4'ün aynısı ya.
Frederick care, Shay.
Biraz grafikler biraz değişik biraz.
The Royal Navy be ready for us.
O bu arada.
Yalnız hani şey nasıl ben oyunun ilk baştan spoiler var mı diyeceğim
Remember your training. Ready to teach them a lesson?
They don't stand a chance.
de bir aklıma şey geldi ben Last of Us'tan ilk başta şey kızı ölüyor ya.
Where are your mates now, you bilge rat?
Ya orada ilk başta kızı ölüyor. Ben videoda gördüm. 2 saat şoktan çıkamadım.
Bu arada Allahu Ekber. İlk fight'ımıza başladık arkadaşlar. Hop.
We will find them somewhere.
Ya bu arada bunu söylediğim yıllar önce yani yeni değil. Ha, onu söyleyeyim.
Oba. Fena geçirdi. Oha lan, combat değişmiş ha. Yok lan, aynı.
He goes again.
AC4 aynıymış.
Bu arada arkadaşlar size tavsiyem bu oyunu almayın. Kesinlikle almayın. Aldırtmayın. Çünkü bu oyun resmen DLC. Assassin's Creed 4'ün üstüne hiçbir şey koymamışlar. Hatta Assassin's Creed Unity'den yani yeni bir oyun değil yani.
Alacaksanız Assassin's Creed Unity gidin alın. En azından co-op var. Senaryosu daha bir iyi gibi.
O oyun ama fesat anasını satayım. Hayvan gibi sunucu sorunu falan vardı.
İşte sonunda güncellemede ne oldu ben de bilmiyorum açıkçası.
Hiç bakmadım lan.
Ya Ubisoft saniye başı güncelleme getiriyor artık ya. Ben de anlamadım.
Lan biz yok ha.
Ya aslında Assassin's Creed Unity birazcık toparladı gibi yani sonuna doğru ama.
Valla bir ara bakmak lazım aslında ya.
Ya bir girerim bir araya. Bu arada kardeşinin sesi geliyor.
Ha biliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Anasını satayım çocuğu durmuyor. Bu arada şeyin kontrolünü aldım. Burada konuşma sahneler var diye istiyorum arkadaşlar. İnternet efsane oluyor.
Neyse sen tipsiz.
Sorun sahneler diye şey yapmıyorum ya. Spoiler yoktur burada. Birinin ölümüne korsan düşüyoruz.
I was saving those fellas for you. Very thoughtful.
Korsan asker düşüyoruz adır.
Maybe you were not completely useless, Shay.
Bak bu arada Umut, sana şöyle söyleyeyim.
Speaking of useless, those blockheads won't be needing this vessel anymore.
O eğer onu görebilirsen şimdi sen oyunun başında bir eğitim yerine gidiyorsun. Eğitim yerinde yani sen eğitirken ve ileride yürürken orman arasında bir ev göreceksin.
That's right, eh? This vessel is yours, Shay.
Ev piksel piksel.
Go on.
Bildiğin piksel piksel.
Take the wheel. Some of the men you rescued agreed to join us.
Ev Atari gibi. Yani o bak hala duruyor mu bilmiyorum ama ilk çıktığında vardı.
Should prove a good crew. I'm not so certain about their captain, but next to me you're the most
Bu arada oyun sesi biraz fazla açık gibi arkadaşlar.
Evet, çünkü sesini ben bile duydum.
<laughs> Şu an bu arada gemi kontrolünü göstereceğim. Aksel biraz da şimdi ben gemi sürerken Aksel size oyunun detaylarından falan bahseder.
Ya oyunun detayları kısaca Assassin's Creed 4'ü sevdiyseniz aynı bok ya kısaca.
Yani AC4'ün biraz grafikleri
Dövüş
sailor in the Brotherhood, Shay.
değiştirilmiş, bir de dövüş kombatı değiştirilmiş. Gemi
yok yok,
Besides,
sürüşü de biraz değiştirilmiş.
grafik bile aynı ya.
we could use another vessel,
Grafik bile aynı.
Yok lan değişmiş.
even this pitiful one.
Dövüş sistemi aynı.
Mine, ain't she?
Sonra gemi sürüşü aynı. Yani ufak tefek modifiyeler falan filan böyle süsleme püsleme al sana yeni oyun gibi.
Your own pile of garbage, yes? Ah, with a lick of paint and a few new
Hadi bakalım ya. Güzele benziyor. Ben sevdim en azından. Oha.
Açıkçası ben senaryonun finali dışında hiçbir şeyini beğenmedim.
banners, she'll look as fine as anything on the seven seas.
Bu arada Aksel her şeyini izlemiş, ben bilmiyorum hiçbir şey.
Shall we begin, Captain?
Şimdi göreceğiz.
Indeed, mate.
Ya oyun çok sıkıcı ya. Gerçekten acayip sıkıcı ilerliyor beyler. Almanızı hiç tavsiye etmiyorum.
She's a mess, but she's still afloat.
Ben daha başlardayım. Başlar fena başlamadı. Güzel başladı.
And her name's the Morgan.
Gemi falan.
Morgan!
Bir saati dolmadan sıkılmaya başlarsın, rahat ol.
That silly fairy queen who ruined Merlin, the wise?
Bir saat gelmeden sıkılmaya başlarsın, rahat ol diyorum.
Oh, she's perfect for you, Shay.
AC4 de öyle lan. İlk bir saat çok sıkıcı, sonunda çok zevkli.
A ship!
Ya ben Assassin's Creed 4'ü bitirmek için var ya böyle bir aylar uğraştım biliyor musun?
They will sink her!
Hani şey artık bitsin yeter lan falan diye böyle hani o derece oynuyorum artık.
Put the Morgan to the test, Captain Shay. Ready for battle, men.
Ben AC4 sevmişim ya.
Ready to fire!
Ama Assassin's Creed Unity'yi ben çok zevkle bitirdim.
AC4 güzel lan. Değil mi?
Yani fena değildi.
Ama herkesin zevki değişiyor mesela. Bazıları daha AC hiç beğenmedi. AC2'den sonra bazıları AC'yi sevmeyi bıraktı. Sen de AC'yi sevmiyorsun. Unity'de sevmiyorsun.
Ya Unity güzel aslında ama yani eksikleri var tabii ki var. Hani özellikle var ya bu optimize sorunundan ve bug'lardan sonra yeni duyurulan Assassin's Creed oyunu, yani Assassin's Creed Victory dikkatimi çekmişti. Sonra birdenbire Unity'nin yaşadığı hatalar geldi aklıma. Direktman böyle bir uzak durdum. Yani açıkçası Assassin's Creed Victory çıkıp yani adam gibi incelenip hani böyle bir sorun yok falan derlerse o zaman alabilirim.
Seems this vessel is battle ready after all. Will return to what is left.
Özellikle yapay zeka değiştiyse bir de.
It's a long way home.
Özellikle.
We have repairs to do. Sing hearty, lads.
Bu arada arkadaşlar daha onun başında yapıldı görevler.
Chevalier's pleased with us.
Gemiler çok kolay yıkıldı. Normalde
Yalnız Umut, bu Assassin's Creed serisindeki yapay zeka ne olacak ya?
valla güzel Victor ya gelecek oyunlar düzeltirler ya.
Abi hala sıra bekliyorlar ya. Yani dayak yemek için sıra bekliyorlar ya.
Rogue'da düzelmedim ya Unity'de falan.
Ya Assassin's Creed Unity'de aslında bazen 2-3 tane düşmana dalabiliyor. Ama yani bir karışık biraz ya.
What course would you have me set, Shay?
Hani ama tam düzeltememişler.
Time to report back to the mentor. Wouldn't you agree?
Hani yarım gibi olmuş hani.
Wise words, Captain. Wise words.
Yani bazen tek tek geliyorlar, bazen 2-3 tane dalıyor. Biraz karışık.
Aynen. Bu arada güzel başlangıç yaptık. Assassin's Creed Rogue.
Düzeltmeye çalışmışlar, o belli. Ama Assassin's Creed Rogue'da öyle değil Umut. Yani tek tek geliyor düşmanlar.
Yok göreceğiz ya. Şimdi video kaç dakika olmuş tahminen? 10 dakika olmuş.
6-7 dakika olmuş herhalde.
Tamam abi sen şeyden bahset.
What the hell did you do? It's some kind of dormant virus?
Başka ne var? Neler vardır onun?
Shit. Hang on, I'm getting you out of there.
Neden bahsedebiliriz?
Ne bileyim.
Karakter senaryosundan bahsettik. Oynanış zaten AC4 aynı.
Sen üstünden bahsettik. Dövüş mekanikleri zaten aynı.
Yok, dövüş mekanikleri biraz değişmiş.
Grafikler de zaten aynı gibi. Başka bir şey yok ki.
Başka bir şey aynen yok. Her şeyden bahsettik. Combat da gösterdim. Gemi sürüşünü falan göreceğiz arkadaşlar.
Ya arkadaşlar kısaca aynı mal. Yani mal bu.
Aynen, biraz daha güzelleşmiş yani.
Hani alıyorsanız size kalmış.
Aksel çok kötü diyor da ben o kadar kötü de düşünmüyorum.
Bence tam tersi. Assassin's Creed 4 bence bundan daha iyi.
Bence bu güzel gibi. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.